Biriyle hayatınızı birleştirdiniz, hizmet ettiniz, gayret ettiniz, mücadele ettiniz, fedakarlık gösterdiniz, vefa gösterdiniz, şunu yaptınız, bunu yaptınız. Sonra 10 sene sonra, 15 sene sonra, 20 sene sonra anlaşamadınız. Olur ya, yani azabı devam ettirmek değil. Yani bu boşanma meselesini de bazen çok kötü bir şey gibi görüyoruz da bu çok da doğru bir şey değil ya. Evet, Allah'ın sevmediği bir helaldir ama hayatı zindan etmenin de cehenneme çevirmenin de bir anlamı yok. Allah böyle bir ruhsatı da vermiş bize, ayrıldınız. Şimdi ayrıldık diye, yani boşanma gerçekleşti diye ne olacak? Biz kulluk adına sorumluluklarımızı, artık ben boşanmış bir kadınım, şimdi kadınları konuştuğumuz için eksende onlar var. Boşanmış bir kadınım, ben bir dul bir kadınım deyip hayata mı küseceğiz? Yoksa hayat devam ediyor ya. Ben kulum ya, kulum. Görevlerim var, benim sorumluluklarım var. Ben o imtihanı yaşadım, hayat devam ediyor. Ben şimdi bu hayatı nasıl en güzel bir biçimde devam ettirebilirim? Onun mücadelesini vermek durumundayım.